Ozon tedavisi özellikle virüslerin e, yaptığı hastalıklarda çok etkilidir. Çünkü virüslerin birçoğunda kapsül dediğimiz e, virüs zarında lipit yapıdadır. Yani lipit yağ tabakası demektir. Ozon gazı özellikle yüksek doz ozon dediğimiz medikal yüksek doz, tedavide kullandığımız doz bu yağ tabakasını parçalar. Bu lipit yapıyı parçalar. Bu sayede de virüslerin ölmesini ve yok olmasını sağlar. Ozon tedavisinin böyle önemli bir etkinliği vardır. Özellikle Covid gibi, hepatit B, hepatit C, H I V gibi virüslerin yapısı bu şekilde lipit yapıdadır. Bu, bu ve bunun gibi birçok e, virüs etkeninin yarattığı hastalıklarda ozon tedavisi etkili bir tedavi seçeneklerinden biridir.